Yorulmak olmaz, yorulmak olmaz. Bıkmadan.
Herkese merhaba, güzel bir hafta olsun, neşeli, keyfimiz yerinde olsun. Bu hafta verimli gelişmeler bizden sorulsun. Herkese merhaba. Çok güzel bir haftaya başlıyoruz. Bu haftayı en iyi şekilde değerlendirelim. Bu haftanın içinde Temmuz ayına da giriş yapıyoruz. Temmuz ayımızı da verimli geçirmek için bu haftaya iyi başlamamız gerekiyor. Dikkat ederseniz her başlangıçta korkak adımlar atıyoruz ve korkak adımlar attığımızda içinde e, ne yazık ki kayıplar yaşıyoruz. Kaybetme korkusunu yenmemiz için güzel çalışmalar yapıp bu haftayı kazançlarımıza yöneltmeliyiz ki aynı şekilde benim hayatımda da sürekli kaybetmeye odaklı bir e, yaşantı sürdüm. E, tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Ama şimdi kazançlarıma yönelttim ve kazançlarımı büyütme çabasındayım ve bu yönde de çalışmalar yapıyorum. Size de tavsiye ederim çünkü işe yarıyor. Aşkla yolda olalım biz.